Ortopedi ve travmatoloji uzmanı Profesör Doktor Budak Akman stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz hocam.
Budak Hocam hoş geldiniz. Çok değerli bir hocamız. Çok da önemli bir konuyu konuşacağız.
Evet.
Merak ettiğimiz sorular var tabii ki.
Evet, aynen.
Spor sakatlıklarının nedenleri.
Sporu seven birisi Özlem Hanım, ben de öyle.
Çok sakatlıklarım çok benim belimin ağrısı hocam.
Evet.
Allah bakalım neler diyeceksiniz. Karşılaşılan sorunlara karşı uygulanan tedavi yöntemleri nelerdir? Evet, sohbet konumuz bu. Ama hem amatör olarak hem profesyonel olarak ilgilenen de sporcular var tabii ki, değil mi hocam? En çok nelerle karşılaşıyorsunuz?
Evet. Günümüzde son zamanlarda bu, Türkiye'de de spor şeyi arttı. Bilinci arttı.
Bilgi değil mi?
Evet. Her yaştan. Adolesan çağdan tutun 60-70 yaşına kadar spor yapan insan sayısı arttı. Bu da doğası gereği, bu olayın doğası gereği yaralanmaları beraberinde getiriyor. Özellikle bilinçsiz yapılan sporlar, aşırı yapılan, uygunsuz yapılan sporlarda bu spor yaralanma riskleri artıyor tabii ki. Daha sık insanlar yaralanabiliyor.
Burada mesela ağır sporlar var, hafif spor, futbol var. Mesela meniskopatiler falan, diz sakatlanmaları.
Evet.
Diğer mesela aerobik ya da evde spor yapıp kas yaralanmaları duruma göre değişebiliyor hocam.
Evet.
En çok hangi durumlarla karşılaşıyorsunuz? Buradaki koruyucu bir tıp anlayışınızda var mı? Sakatlanmalar olmasın diye. Burada fizik tedavi ve ortopedi çok önemli.
Evet. Evet. Evet.
Bakış açınız nedir?
Şimdi özel spesifik spor dallarına göre yaralanma çeşitleri değişebilir. Ama dünyada da böyle, yapılan çalışmalarda da böyle.
Değişebiliyor.
En sık aslında diz yaralanmaları gözüküyor.
Diz yaralanmaları çok.
Yani futbolda olsa, evet,
Futbolcu.
Meniskopatiler.
basketbolda olsa, ne bileyim
Evet.
Omuz, diz.
koşsa da diz daha ön planda duruyor.
Evet.
Ama tabii ki bir basketbolda omuz yaralanmaları daha sık göreceğiz.
Omuz yaralanmaları da sık.
Veya bir voleybolda <laughs> boksta fasyal yaralanmalar.
Boksta burun yaralanması. <laughs> Sosyal yaralanmaları.
Sunuculukta hocam bel ağrısı, ben size anlatayım. Topuklu ayakkabı tabii ki bitmez.
Evet, sizler uzun süre ayakta kalıyorsunuz.
Bizde de tabii. Bizde de bele vuruyor, boyuna vuruyor maalesef. Her tabii
Daha çok omuz.
Peki neden oluyor hocam bu sakatlıklar?
spor dalının farklı.
Yani buradaki bilinç önemli değil mi spor yaparken? Burada neler tavsiye edersiniz?
Evet.
Bütün sporcu ya da sporu seven izleyicilerimize.
Evet. Şimdi spor yaralanmalarında iki şey var. Bir, kişisel faktörler var. Bir de çevresel faktörler var. Kişisel faktörler dediğimiz zaman yaş mesela. Hangi yaşta hangi sporları yapacağız?
Evet.
Yani 70 yaşında maraton mu koşacağız?
Koşabilen
Ruhumuz genç ama
Ondan sonra.
vardır belki. <laughs>
evet.
Ama sorunlar çıkıyor bu sefer.
Ha, kemikler daha hassas.
Evet, yani yaşımıza göre spor yapmalıyız. Tamam. Bazı hastalıklarımız olabilir.
Tabii.
Tansiyonumuz olabilir, şekerimiz olabilir.
Ama şunu merak ettim hocam, her yaşta spor yapılmasını şey yapıyorsunuz değil mi? Onaylıyorsunuz. Hani böyle belli bir yaştan sonra sporu bırakın gibi bir şey.
Tabii ki. Tabii ki. Hayır, hayır. Tabii ki. Ama tabii bunu bir alışkanlık olması lazım. Hani Türkiye'de biraz şey, bütün hafta yiyoruz, yiyoruz, içiyoruz, neyse yatıyoruz.
Evet. Üşengeç. Tabii.
Hafta sonu gelince işte iki tane halı saha maçı yapacağım, bilmem ne yapacağım.
Ya da pazartesi başlayıp salı bitiriliyor bu işler gene.
Evet, pazar günleri koşan bir sürü insanlar var. Sen 6 gün, 7 gün Evde yat veya işte spor yapma.
Ya da ye.
Pazar günü ben 20 kilometre koşacağım. Ondan sonra işte kas hastalıkları, kas sakatlıkları, bazı ağrılarla, kronik ağrılarla karşılaşıyoruz tabii ki. Yani biraz daha böyle hayat biçimi haline getirmek lazım.
Hatta hocam şöyle bir şey var, çok önemli bir şey. Dediğiniz gibi mesela çok ciddi profesyonel sporcuların tabii ki sakatlıkları çok daha ağır oluyor ama amatör olarak spor yapanlarda da mesela bir spora başlamadan önce bir 5 dakika, ilk 10 dakika belki de vücut ısınması çok önemlidir.
Evet, evet.
Neden? Çünkü ani hareketlere karşı vücut kendini bir şekilde korumaya alıyor aynı şekilde, değil mi?
Evet.
Mesela çok küçük bir hareket, bir hafta 10 gün ya da spora ara verdiniz. Bir harekette de bir anda beliniz çıt edip bütün sporu hiçbir daha yapamayacak kadar sıkıntılı bir sürece de girebilirsiniz. Burada mesela neye dikkat etmek gerekiyor?
Evet. Şimdi sporda bir kere spora yeni başlıyorsak eğer, bir alışkanlığımız yoksa bir kere çok zorlamadan hafif hafif başlamak lazım. Belki bir eğitmenle beraber bu işi yönlendirecek, sizi tanıyacak, sizin vücudunuzu tanıyacak ve yönlendirecek bir kişiyle beraber yavaş yavaş tempoyu arttırmak lazım.
Hatta daha doğru.
Bir anda gereksiz bir şekilde tempo arttırırsak kas çekmeleri, yırtıklar, bir sürü sorunlarla karşılaşabiliriz spor yaralanmalarıyla.
Müdahale önemli mi hocam burada? Su içebilirsiniz. <laughs> Yani erken müdahale edildiği zaman kronikleşmesin diye. Mesela meniskopati ya da omuzda bir başladı bir ağrı, burada izleyicilerimiz de vardır. <clears throat> Erteliyorlar bu ağrıyı ama geçmiyor. İleride bu daha problemli bir hale, kronik bir hale dönüşürse daha mı kötü? Erken mi size gelmeleri lazım? Ve buradaki sizin yaklaşımınız orada öncelikle cerrahi olmadan ilaç tedavileri, yine enjeksiyonlar, kök hücre, birçok tedaviler var günümüzde.
Evet.
Yaklaşımınız nasıl?
Evet.
Burada erken müdahale, erken teşhis koyup erken tedavi önemli değil mi?
Evet. Şimdi şu bilinç, evet.
Hangi durumlarda önemli? Evet.
Şimdi şu bilinçte olmak lazım. Yani bir spor sırasında, yaptığımız spor sırasında bir yerimiz ağrıyabilir. Bacağımız, kolumuz.
Bir hafta geçmedi, 10 gün geçmedi.
Evet, aslında onun üstüne gitmemek lazım.
Ha.
Yani eski şeyler, çivi çivi söker, işte yap yürü daha açılırsın veya işte şunu da yap kolun geçer. Hayır. O bir işarettir. İnsanın vücudunun verdiği bir işaret, sinyaldir ağrı.
Dinlenecek.
Evet, dinleneceksiniz. Ha, basit bir yaralanma birkaç gün içinde, 2-3 gün içinde, belki iki antrenman pas geçerek, iki antrenman boş geçerek, yani o kas grubunu dinlendirerek geçmesi lazım. Zaten böyle 3-5 günde geçmiyorsa bir uzmana başvurmak lazım. Yani.
Evet.
Evet, üstüne gitmemek lazım.
Neler çıkabilir bu durumda? Yani
O zaman evet dediğiniz zaman işte akut dönemdeki belki basit bir tıbbi müdahaleyle gidereceğimiz bir şey ameliyatlık boyuta gelebiliyor.
ya kas yırtılması kendisinden iyileşmez mi kendiliğinden? Yani illa müdahale gerekiyor mu? Kas yırtılması var. Gençlerde iyileşir.
Yırtığın, evet, yırtığın şeyine göre, durumuna göre, yırtılan kas grubuna göre, evet.
Yırtılma durumuna göre. Kas grubuna göre.
Yani vücudumuzun neresinde olduğuna bağlı olarak ve yaralanmanın büyüklüğüne göre, işte evresine göre. Biz onları evre 1, evre 2, evre 3 diye ayırırız. Evre 1 ve evre 2'de yani basit veya parsiyel kısmi yırtıklarda cerrahiye gerek yoktur. Ama total rüptür, total yırtıklarda, özellikle de tendon kopmalarında, yani kasın Kemiğe bağlandığı yapıda, evet, bunlar cerrahi gerektiren
Aşil kopması mesela çok tehlikeli. Olmazsa olmaz. Mutlaka cerrahi müdahale gerekiyor.
evet.
Hocam yapılan en büyük hatalar neler mesela bununla ilgili? Öyle şeyler geliyor ki mesela küçücük bir şey ama bazen çok ciddi sorunlara sebep olabiliyor. Hatta mesela şunu da biliyorum, bazı hastalıkların tedavisi ve bu fizik tedaviyle geçebiliyor ama kaburga mesela çatlağı değil mi? Çok kişide de duyuyorum. Küçücük bir hareketle bazen bunlar da karşılaşılabiliyor. Mesela tedavisi daha da zorlaşıyor. Mesela bizi izleyen izleyicilerimize şu yaptığınız hataları tekrarlamayın çünkü ileride çok daha ciddi sorunlara sebep oluyor diyebileceğimiz belirgin sebepler var mı?
Bir kere insan kendini tanıyacak. Yani ne kadar sporu, ne kadar sürede veya kaç tekrarla yapması.
Bu arada sadece spor da değil, ev hanımları da çok karşılaşıyor bunlarla. Biliyorum çok hani ev işi yaparken kendini kaptırıp sakatlanmalar oluyor.
Evet, evi her gün temizlemeyeceğiz o zaman ya.
Evet, mesela. <laughs>
İşte bu kişisel faktörler demiştik. İşte yaştan bahsettik, kronik hastalıklardan bahsettik.
Kilo durumu var.
Kilo durumu, evet.
Obez olabilir.
Obezite olabilir. Ona göre spor yapacak, evet.
Yani binen yük dizlere çok farklı. 100 kilo zayıf bacaklar.
Kişinin anatomik yapısında farklılıklar olabilir.
Çok önemli. Hı.
Yani doğası gereği kişi bazı anatomik bozukluklarla hayatına devam ediyordur.
Doğal.
Bu normal yaşantısında bunu etkilemiyordur. Ama fiziksel bir zorlama, bir spor işin içine girdiği zaman sakatlık yapmaya başlar.
Zorlanıyor.
Evet. Bir de çevresel faktörler var. Bu mesela bir basketbol sahasında futbol oynamayacaksın.
Neler bunlar? Evet. Doğru.
Evet.
Bile bile yani.
Veya bir futbolu sokaktaki asfaltta oynamayacaksın. O zaman sakatlık olması zaten doğal. Yani uygun antrenman sahalarında uygun sporları yapacaksınız.
Aynen öyle.
Uygun şeyler kullanmamız lazım. Koruyucu ekipmanlar.
Ne mesela hocam?
Evet.
Mesela
Tabii tabii.
voleybolda işte dizlik takılmak.
Dizlik. Dizlik önemli.
Mesela bir koruyucu ekipman
Doğru.
Aynen.
veya bir bisiklet sporu veya bir motosiklet sporu. İşte onun koruyucu ekipmanlarının takılması lazım. Bunlar olmadığı zaman belki ufak bir düşmede kalkacaksın, hayatına devam edeceksin.
İşte ağırlık kaldırıyor.
Ama olmadığı zaman
Tabii. O ağırlık da
Bele bağlanan
evet.
kiloyla orantılı aslında.
kemerler var. Tabii çok önemli. Kardiyolojik sistemi nasıl, tansiyon, nabız hepsine bakmak
Çok önemli.
Tabii.
lazım hocam. Küt diye gider yani.
Şey de çok önemli. Bu bilinci de yakalamamız lazım. Eğer spora devam edeceğiz ve spor hayatımızın bir parçası olacaksa senede bir kez check-up yaptıracağız.
Nabız çok önemli.
Evet. Yani şekerim nasıl, işte elektrolitlerim nasıl, kalbim ne kadar çalışıyor, bir sorun yarattı mı?
Sakat hocam duyuyoruz, ölenler oluyor spor sahasında gencecik futbolcu.
Evet. Evet. Ani ölümler oluyor.
Evet.
Ani şeyler.
Evet, evet. Özellikle genç yaştaki kalp krizleri hocam değil mi?
Evet.
Spor yapan sporcuların
Belki bu şeyde durumlardan iki tane kişiyi kurtarsak en büyük kar bizim için.
Evet.
Yani bu check-up'lar sırasında kardeşim senin işte kalpte sorunun
Peki hocam çok önemli.
risklisin.
var, sen bu sporu yapma.
Doğru. Bir hocam çok özür dilerim, tam konu geldi diye söyleyeceğim.
Bu bile önemli.
Aklıma geldi. Benim öyle bir arkadaşımı kaybettim genç yaşta. Alınan takviyeler, vücut takviyeleri ve bunlar da bilinçsizce alındığı zaman hem ağır spor yapayım, kas yapayım, yağlarım gitsin falan gibi uğraşırken maalesef ki kalbi zorluyor ve kalp krizlerine sebep oluyor değil mi?
Hı.
Bir de alınan takviyeler de çok önemli.
O bir de bu gençler arasında da çok şey, hani ben kendi pratiğimde de görüyorum. Genç hastalar böyle 20 yaş, 25 yaş teenage geldiği zaman Böyle biraz işte onu yapacağım, kaslarımı geliştireceğim, işte şöyle yapacağım.
Tabii kısa yoldan al.
Tamam ama yani bazı şeylere çok zorlamamak lazım. Gereğinden fazla işte o protein tozlarını alacağım, işte kas yapacaktım, buram şişti, bisepslerim şöyle oldu, trisepsler böyle oldu. Aslında bunlar hayatta çok zorlamamak lazım. Yani bu tip şeyleri çok zor.
Aynen öyle.
Keyif için yapmak lazım sporu.
Aynen öyle. Doğru. Peki hocam teknoloji de çok ilerledi. Ortopedi alanında da duyuyoruz robotik cerrahi, yapay zeka, buradaki ameliyatlarda çok yeni teknikler var.
Evet.
Günümüzde mesela genelde omuz ve diz yaralanmaları ağırlıklı nasıl tedavi yöntemleri var? Cerrahide hızlı sonuç alıyor musunuz?
Evet. Şimdi son 10-15 yıldır gerçekten endüstriyel tasarımların artmasıyla beraber bu medikal firmalardaki bizim kullanacağımız implantların artmasıyla ve çeşitlilik kazanmasıyla beraber bizim işlerimiz de kolaylaştı aslında. Spor yaralanmalarında birçok şeyi, durumu minimal invazif dediğimiz artroskopik cihazlarla yardımıyla yapabiliyoruz.
Artroskopi.
Yani basit bir iki kesiyle evet çok sık uygulayabiliyoruz ve ne gerekiyorsa onu da yapabiliyoruz yani.
Bir noktadan giriyorsunuz. Evet.
Omuz ekleminden tutun, dirsek eklemi, el bileği eklemi, kalça eklemi, diz eklemi. Diz zaten yıllardır var.
Çok açık ameliyatlar yok artık eskisi gibi. Aşırı yok.
Artık yok, evet, çok çok başvurmuyoruz onlara.
Daha komplikasyon riski az olarak da nokta atışı.
Evet. Evet. Az bir kesi, az bir yaralanma. Çünkü cerrahi de bir travmadır.
Doğru.
Hastayı ameliyat etmek de bir travmadır. Ne kadar az hastaya zarar verirseniz o kadar hasta çabuk toparlar. Nekaat dönemi daha iyi olur, daha ağrısız olur, daha mutlu olur. Son şeylerde biz de bu şeyleri çok sık kullanıyoruz.
Bu platinler falan kullanılıyor. Onlar da çok gelişti. Ömür boyu olan koyduğun eskiden kısa sürüyordu. Ömür boyu gider diyorlar mesela.
Artık evet öyle her koyduğumuz şeyi çıkarmıyoruz. Gerek de yok.
Hemen çık çık çık. Evet.
Şeyleri küçüldü, boyutlar küçüldü, dayanıklılıkları arttı.
Boyutlar küçüldü.
Yani kullandığımız şeylerin dayanıklılıkları arttı.
Yani kendi uzvun gibi kullanabiliyorsun.
Evet. Yani onları ömür boyu bırakabiliyoruz orada.
Hocam bu yaralanmalardan sonra tekrar spor hayatına dönmek mümkün mü?
Peki peki. Evet.
Yani şimdi özellikle profesyonel olan yapanlar için tabii ki bu meslek yani hayatını devam ettirmek adına.
Evet. Evet. Tabii ki. Şimdi şöyle bir şey var. Sonuçta bir şey yaralanıyor. Bir organımız veya bir parçamız yaralanıyor. Biz tamir ediyoruz. Dikiyoruz. Neyse veya kemik kırıldıysa bazı yöntemlerle kemiği iyileştiriyoruz. Birçok kişi spora dönebilir. Kendine iyi bakar. Cerrahisi iyi olur. Fizik tedavisi yolunda gider. Her şey düzgün gider. Ve aynı tempoda ulaşabilir. Ama ulaşmayan hastalarımız da olabilir veya ulaşmayan durumlar da olabilir tabii ki. Ama başarı oranı yüksek.
Yani %90'lar diyebilirim.
Tekrar spora dönme oranı değil mi hocam?
Evet, evet. Ama bunu çok soruyor hastalar. Belki o soruyu da siz soracaksınız. Yani baştan söyleyeyim.
Evet.
Bu soruya verdiğim cevap şu hastalara. Allah'ın yaptığı yırtılıyor da benim yaptığım mı yırtılmayacak? Yırtılabilir. <laughs> Onu tekrar zorlarsan o yırtılabilir. Evet.
Ya üstüne de gitmemek aslında değil mi? Çok da o kadar şey hafife alınacak bir şey değil ama bir şekilde hayatta devam ediyor diye spora ara vermemek.
Yok ama bilinçli bir şekilde zorlamadan,
Bilinçli.
Zorlamadan, ısınarak belki değil mi?
keyif almak için. Evet.
Belki bir hocayla birlikte yapmak lazım.
Isınma çok önemli tabii.
Yarışmalar da var günümüzde biliyorsunuz.
Tabii.
Gidiyorlar, yarışıyorlar, hazırlanıyor.
Ya vücut ağırlığına göre ağırlık kaldırtıyor hoca. Siz kafanıza göre ne kadar çok kaldırsam o kadar çabuk kas yapayım diye bir yüklenirseniz bitti
Isınarak.
Tabii.
gitti.
Tabii. Bunu dışarıdan bir fenotip olarak baktığımız zaman bunu anlayamayız. Yani bu kişi çok iyi spor yapar. Çok sportmen bir kişi.
Evet, benim için mi söylüyorsun?
Hayır. Evet.
Spor yaparım ben.
<laughs>
Hocam onu tartışmasız yani.
Evet hocam, boks seviyorum.
Bunu böyle anlayamazsınız.
O tartışmaya kapalı bir an hocamın sporu gerçekten.
Uçuyorum ben hocam bir anda böyle.
Uçuyor hocam. Genelde uçar hocam.
Evet. <laughs>
İnsanın genetiğiyle alakalı bir şey. Yani sizin kas yapınız, kas genetiğiniz ne kadar dayanıklı, ne kadar güçlü, neye dayanabilir, neye dayanamaz. Bunu böyle çözmek çok kolay değil.
Evet, evet. Hocam çok güzel bir sohbetti.
Hocam çok keyifliydi. Çok teşekkür ediyoruz.
Başarılarınızın devamını diliyoruz. Değerli bir hocamızsınız.
Teşekkürler, sağ olun.
Sakatlıkların az olduğu, sporun çok olduğu bir yıl diliyoruz.
Az oldu.
Tekrar teşekkür
İnşallah.
Evet, hepimiz.
ederiz.
Saygının oldu inşallah.
Evet, kesinlikle.